Just a stranger.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynayacağız. Ee, ne oynayacağız diyorum ya. İşte YouTube oynat düğmelerine bakacağız. Bugün farklı bir video çekmek istedim nedense. Bu arada Garrett'in sesini kısmamın nedeni sesim gelmemesi. Ve içinde telifli şarkı olması. Ne iyi bir şey değil mi öyle? Değil mi? Şimdi bu gri şeylerden inşallah alırız bir tane. Tabii çok küçük bir challenge channel'ız. üç üç otuz bin channels da varmış. İnşallah bizde de olur. Bak burada lafı koyabilirim bu arada. Gold Creator Evan. Bu arada kendisi bayağı bir abone sahip diye biliyorum. Çünkü bakmıştım. Unutmuş da olabilirim. Şurada bir de en sonunda A Y K oyun yazıyormuş. Ne sevinirim ya. Bir şey olmaz bu arada abone olmazsınız. Sadece sevinirim. Sadece dediğime bakma. yirmi dokuz neydi ya? yirmi dokuz isterim. yirmi dokuz istiyorum ben. Neyse buraya lafı koyayım. Hmm, keşke var ya, bunlardan çok da istemem ya. Bana yapsanız sevinirim ama. Yani abone olursunuz dediğim gibi. Zaten abone ol şeyi nasıl yapılır diye de yapacağım. Bunun böyle videolarda gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Buna iki like atarsanız sevinirim. Böyle videolar gelebilir. kırk channels'ta varmış. Yani elliden üzeri. Yani Red Diamond Creator Event. Bu, bu da sadece yirmi veya şey kanalda vardı. İşte yirmi altı veya şeyde sekiz, dokuz veya çok da hatırlamıyorum.
Tabi mister Beast şu an yüz altmış yedi falan şu an. T-Series biraz arttı, on milyon yediymiş. Arkadaşlar bu video böyleydi. Görüşürüz. Bay bay.
If you want adventure, then find a home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want adventure.